Değerli arkadaşlar merhabalar. Ben Mustafa Seçkin Hoca. YKS ve LGS'de en temel noktada atılacak 7 adımı bu videoda size anlatacağım. Bu sınava hazırlanan tüm öğrenci arkadaşlarımız muhakkak bu 7 adım atmak zorunda. Bu 7 adımda neler var? Teker teker bu adımlara bir bakalım. Birinci adım değerli arkadaşım, not tutarak ders dinleme. Not tutarak ders dinleme size ne kazandırır? Bir, öğretmeni iştiyaklı, canla başla dinleyeceğinizden dolayı ve konu anlatım kitabınızdan muhakkak dinlemelisiniz. Öğretmenin anlattığı püf noktaları o kitabın sağına soluna not tuttuğunuz kısmın sağına soluna püf noktaları not tutacaksınız. İştiyakla ders dinleyeceğinizden dolayı kesinlikle konuyu öğrenme oranınız çok çok artacaktır. Anlamadığınızda orada öğretmene sınıfta da sorabilirseniz bu çok daha zevkli olacaktır. Not tutarsanız daha zevkli bir ders geçer, daha akıcı geçer ve sıkılmazsınız. Bu sefer öğrendiğinizden zevk alırsınız. Zevk aldıkça da öğrenirsiniz ve daha iyi ders dinlersiniz. Bu böyle güzel bir döngü oluşmuş oluyor. Bu bakımdan not tutmak çok önemli. Önemli bir püf noktası, eğer hayatta başarılı olacaksanız bir defa her alanda not tutmayı alışkanlık haline getirin. Hatırda kalmaz satırda kalırmış. En silik yazı bile bir keskin zekadan daha iyidir. O bakımdan değerli arkadaşım kesinlikle not tutmayı alışkanlık haline getirin ve bu şekilde ders dinleyin. Ama telefonunuz da asla yanınızda olmamalı. Bu da çok önemli bir ayrıntı. İkinci adım günlük tekrar. Örnek bugün 3 ders dinledin. İşte fen bilgisi, fizik, kimya, biyoloji. İşte fen bilgisi ortaokullar için söyledim. İşte öğretmenin not tutarak dinledin. Onu eve geleceksin ve bir güzel tekrar edeceksin. Tekrar ettikten sonra da değerli arkadaşım o konuyla ilgili kesinlikle en az 20 tanecik soru çözmelisin muhakkak. Bu da önemli. Onu günlük tekrar etmelisin. Diğer bir adım soru çözme. Soru çözme başarının en önemli püf noktalarından bir tanesi. Eğer bir düzenli soru çözme planınız yoksa soru çözemezsiniz, az çözersiniz. İşte oturursunuz, bir planınız yok. İşte bugün fizik mi çalışsam, kimya mı çalışsam veyahut da LGS'ciler için fen mi çalışsam, matematik mi, sosyal mi? İşte sağa bakarsınız, sola bakarsınız. Bir de yanınızda baş düşmanınız, telefonunuz varsa bu sefer sıkılacaksınız, telefona bakacaksınız. İşte öyle vakit öldürüp zamanı öldürmüş olacaksınız. Ama şu şekilde bir plan yaparsınız. İşte benim pazartesi fizik, kimya, biyoloji dinliyorum TYT. Salı günü AYT matematik var, AYT coğrafya var, işte AYT şu var. İşte çarşamba günü işte şu dersler var. Ona göre bir plan yapın. Yani o günkü dinlediğiniz derse göre bir plan yapın. Örnek bu sefer pazartesi işte TYT fizikten 30 soru çözeceğim. Kimyadan 30 soru konu tekrarıyla birlikte. Biyolojiden 30 soru, işte TYT Türkçeden de 30 soru mesela. İşte 120 soru yaptı. Değerli arkadaşım işte 12. sınıfa giden bir öğrenci en az 100 soru çözmeli. 100 bile az aslında da bu ideal manası en az hafta içi 150, hafta sonunda 250'yi geçmeli. İşte bir LGS öğrencisi de yine 100'ü aşağı düşmemeye çalışmalı.
Şimdi bu şekilde bir soru çözme planınız varsa oturursunuz. İşte bugünkü nedir? Ders çalışma günüm, işte fizik, kimya, biyoloji. İşte LGS öğrenciler için işte matematik, sosyal, İngilizce gibi. Oturursunuz, o konuyu dinlemişsinizdir. Onu önce bir tekrar edersiniz. Sonra onunla ilgili 20-30 tanecik soru çözersiniz. Bu çok önemli bir plan arkadaşım. Eğer bu şekilde planlı bir şekilde bunu yaparsan oturursun, hemen çalışmaya başlarsın. Hiç vakit geçirmezsin ve çalıştığından da zevk almış olacaksın. Tabii birinci not tuttun, ikincisi günlük tekrar yaptın, üçüncüsü soru çözüyorsun ve bu gerçekten senin için çok zevkli hal almaya başlayacaktır. Dördüncü bir adım soru sorma. Öğrenci arkadaşlarımız genelde matematikten soru soruyorlar. Biraz fizikten soruyorlar. Genelde diğer derslerden çok fazla soru sormazlar. Ama burada çok büyük hata ediyorlar. Keşke bütün soruları yanlış yapsanız ve hepsini sorsanız. Bakın çok önemli bir püf noktası söylüyorum ve vurgulayarak söylüyorum. Yanlış yapar ve yanlışlarınızı sorarsanız birbirlerine, bu önce öğretmen, sonra öğrenci arkadaşın, sonra da online çözüm arkadaşlar. Bu sıralama çok önemli. Yanlışları sorarsan o soruyu bir daha unutmazsın ama doğruyu çok tekrar etmezsen onu unutursun. O bakımdan ne kadar çok yanlış yaparsan o kadar çok iyi bir öğrencisin ve o kadar çok başarılı bir öğrencisin ama yanlışları sormalısın. Şimdi özellikle sözelci arkadaşlar soru sormuyorlar. İdeal manada başarılı olmanın en önemli püf noktası değerli arkadaşım soru sormak. Kendi derecenizi yapacaksanız soru soracaksınız. Soru sormayan öğrenci bir yerde kesinlikle tıkanacak ve kalacaktır. Bundan 10 sene önce çalıştığım bir kurumda öğretmen arkadaşım sınıfın kapısından geçerken baktım ki tarih testi dağıtmış öğrenciler tarih testi çözüyor. Ama tarihten de öğrencilerin hiç soru sormadığını gördüm. İkna edememiştim onları soru sormaya. Tek tük soru soran olurdu bu bazen. Öğrenciler bitirince öğretmen arkadaşıma dedim ki sayın hocam o testleri dedim alır mısın? Bana getir. Getirdi. Öğrenciler testleri isimlerini yazmalarını söylemiştim. Yazmışlar. Hocam dedim bu testlerde size soru soran oldu mu? Tarihçi dedi ki hocam şu iki öğrenci soru sordu. Dedi ben o iki öğrenciyi not aldım. Testleri sakladım. Aradan 3 ay geçti. Ben o testlerin boşunu aynı sınıfa dağıttım ve çözmelerini istedim. Çözdüler. Sonra eski testleri öğrencilere verdim. Karşılaştırdılar. Soru sormayanlar aynı yanlışı yaptı. Soru soranlar o soruyu doğru yapmıştı. O tarihten itibaren o sınıf tarihten çok ama çok soru sordular ve hemen hemen full'e yakın netler yaptılar tarihten. O bakımdan kendi derecenizi yapacaksanız ve ideal manada başarılı olacaksanız bu soru sormakla mümkündür. O bakımdan kesinlikle çözemediğiniz ama çözemediğiniz her soruyu soruyoruz. Devam edelim.
Sizin en çok sevdiğiniz ve en büyük düşmanınız telefon. Telefon arkadaşım ders dinlerken olmayacak. Telefon arkadaşım kesinlikle akşamları en az 3 saat, hatta 12. sınıflarda 4 saat telefon kapalı olacak ve molalarda telefon, televizyon, bilgisayar olmayacak. Mola verdiğinizde telefon elinize alırsanız bir daha ders çalışmaya dönülmüyor. Bilgisayar, televizyon açarsanız ders çalışmaya dönmek çok zor oluyor. Ama bunlar olmazsa hocam canımız sıkılıyor ve tekrar ders çalışmaya gidiyoruz diyen çok öğrenci gördüm. Bu gerçekten çok zor bir olay. Bu zoru başaran gerçekten derece yapıyor. Çünkü çok sevdiğiniz bir şey telefon, çok hoşunuza giden ama bundan vazgeçmezseniz başarılı olamazsınız. O bakımdan molalarda telefon, televizyon, bilgisayar olmamalı. Şöyle bir soru duyuyorum ben. Kulaklarım çınladı bu sorudan. Hocam biz ama telefonda anlamadığımız konuları YouTube'dan ders dinliyoruz. Karekod okutuyoruz. Bu fecaat bu durum. Başarısızlığın baş nedeni. Bununla ilgili en çok yapılan hatalar kısmında videom var. Orayı muhakkak dinleyin. Arkadaşım YouTube'a sormak en son adım. 4. 5. adımda. Karekod'da da en 3. adımda. Önce konu dinledin, konu anlatımdan. Sonra tekrar ettin, sonra soru sordun, sonra çözemedin. En son karekod, en son YouTube. O bakımdan sayın arkadaşım kesinlikle telefon olmayacak. Eğer YouTube'dan ders dinleyeceksen bu saatlerin dışında sair vakitlerde telefondan, YouTube'dan ders dinleyebilirsin. O da dersi dinledin, soru çözdün, soru sordun olmadı. Dördüncü adımda YouTube'dan ders dinleyebilirsin. Bu adım karıştığı an hep YouTube'dan sürekli ders dinleyenler asla ve kata başarılı olamıyorlar. Bilginiz olsun. Diğer bir adım deneme. Sınav hazırlığının en önemli püf noktalarından bir tanesi de deneme. Denemelere gireceksiniz düzenli bir şekilde, planlı bir şekilde hiçbir denemeyi kaçırmayacaksınız. Denemenin sonunda değerli arkadaşım çıktığınızda deneme kitapçığını atmak yok ve bütün yanlışlarınızı muhakkak birbirine soracaksınız. Önce öğretmen, sonra arkadaşın, sonra karekod. Bundan defaatle bahsettim. Denemeye genelde öğrenciler girmezler. Denemeden kaçarlar. Neden denemeden kaçıyorsunuz? Size bir soru. Neden kaçıyorsunuz? Hadi kendinizle bir yüzleşin bakalım. Bu soruyu kendinize sorun. Cevabını ben vereyim. Başarısızlığınızla yüzleşmek istemeyişiniz, kendinizden korkmanız. Yani orada yanlış yaptığını görmek istemiyorsun ve ondan korkuyorsun ve bundan kaçıyor genelde öğrenciler. Eğer kendinizle yüzleşmezseniz kesinlikle değerli arkadaşım asla başarılı olamazsın. Bir de ben denemede doğru yapanı sevmiyorum. Doğru yapana gıcık oluyorum. Denemede yanlış yapanlar daha başarılı oluyor. Bu bakımdan denemede yanlış yapabildiğiniz kadar yanlış yapın. Bundan kaçmayın ve bundan korkmayın. Hocam ben sadece Türkçeyi çözdüm, sadece matematiği çözdüm, sadece feni çözdüm, işte karnım ağrıyor girdim, evde çözdüm. Bunların hepsinin temelinde arkadaşlar kaçmak var.
Asla kaçmayacaksınız. Denemeye girin ve yanlış yapın. Bu cümlemden sonra işte yanlış yapmaktan korkulacak bir durum var mı? Yok. Yanlış yapanı seviyorum. Yanlış yaptığınız takdirde değerli arkadaşım, örnek 120 sorudan 100 tanesini anlayarak çözdün, 80'i yanlış, 20'si doğru. Süper bir öğrencisin. Ama yanlış yaparım diye boş bıraktırdın. Netim fazla çıksın diye 40, 20 doğru, 20 yanlışım var, 15 netim var. Yanlış bir öğrencisin, yanlış yoldasın. Bu bakımdan ne kadar çok yanlış, o kadar çok başarı. Ama tek şartla bir sonraki denemeye kadar o yanlışları kesinlikle bir bilene soracaksın ve öğreneceksin. Yılda 40 denemeye gireceksin. Bu dediğim gibi gir denemeye, yanlışlarını bir sonraki haftaya kadar iyi öğren. Kesinlikle istediğin bölümü kazanma garantisi veriyorum size. O bakımdan yanlış yapın ve yanlışlarınızı muhakkak sorun. Ama denemede yanlış yaparsanız, yanlışı sorarsanız unutmazsınız. Ama denemede doğru yaparsanız ve doğruyu çok tekrar etmezseniz unutursunuz. Bu bakımdan yanlış yapmak daha çok başarıyı getiriyor. Bilginiz olsun. Eğer bu şekilde bir denemeye girerseniz denemede kaygınız da olmayacaktır. Kaygıyı da atmış olacaksınız. Yetiştirme derdiniz olmayacak. Denemeye ait bütün problemlerinizi aşmış olacaksınız. Yanlış yapmayı severseniz bütün yanlışlarınızdan kurtulursunuz. Çok önemli bir ayrıntı. Son adım, 7. adım, bir tane ajandanız olsun yıllık. O yılı gün gün değerli arkadaşım o akşam yaptığını her şeyi bir güzel not et. O gün hangi konuya çalıştın, hangi soruyu çözdün, doğrun yanlışın ve en sonunda toplamını yaz muhakkak. Bir öğrenci arkadaşım bana demiş, hocam ben çok çalışıyorum dedi. Dedim çalıştıklarını bir hafta boyunca yaz dedim, yazdı. Çok çalıştığımı zannediyormuşum hocam dedi. Yazınca dedi az çalıştığımı gördüm dedi ve çalışma verimimi artırdım dedi. Nerede hatalar yaptığımı dedi çıkarttım ve çalışma verimim arttı dedi. Değerli arkadaşım, o günkü aynanızı muhakkak görmelisiniz yani. Neredesin, nesin, yeterli mi değil mi? Eğer bunu not edersen bu arkadaşım başarını artıracaktır. Bu da çalışmayı daha zevkli hale getirecektir. İkincisi, deneme sonuçlarınızı da ajandanın arka tarafına muhakkak düzenli bir şekilde not edin ve o sonuçları da belli bir şeyden sonra, denemeden sonra, atıyorum 7-8 denemeden sonra netlerinize göre bir uzmanla muhakkak değerlendirin ve size ona göre bir plan program yapması sizin için başarıyı da artıracaktır. Evet arkadaşlar, bu üniversite ve LGS hazırlıkta atılması gereken en temel adımlar. Bunu herkesin atması gerekiyor. Ama bundan sonra ayrıntılar var. Nedir bu ayrıntılar? Bu ayrıntıların videolarında göreceksiniz. Mesela LGS ve TYT, AYT'de, YKS'de nasıl derece yapabilirsiniz? Bu çok basit. Herkes kendi derecesini yapabilir. Kapasitesine göre de Türkiye derecesi yapmak çok basit.
7. sınıflar ve 11. sınıflar, buraya 7'yi yazmamışım ama 7 ve 11. sınıflar ne yapmalı? Mesela 11'lerin yaptığı en büyük hata çok TYT çalışıyorlar. Burada çok büyük hatalar yapıyorlar. Kesinlikle yanlış. Yapılan yanlışlar, hatalar nedir? Bununla ilgili zaten videom var. Dönüyor şu anda. Hocam tembel bir öğrenciyim, ders çalışmayı sevmiyorum, aşık oldum, telefonumdan kurtulamıyorum, oyun hastasıyım. Yani bir sürü şeyler var. Ders çalışmayı şey yapan, alıkoyan sebepler var. İşte bununla ilgili bir öneriniz var mı? Ben de başarılı olabilir miyim? Evet arkadaşım, sen de başarılı olabilirsin. Muhakkak videolarımı dinle. Sınavda çok kaygılıyım, bir sürü çalışıyorum, çalışıyorum, istediğim netler olmuyor falan. Arkadaşım benden çok çok az çalışmasına rağmen çok iyi derece yapıyor. Bu nasıl oluyor hocam anlamıyorum ve o arkadaşıma çok gıcık oluyorum. O arkadaşına gıcık olacağına git ona sor. Nasıl başarılı olduğunu ona sor ve o sana söylesin. Evet, başarılı olmanın nedenlerden bir tanesi de değerli arkadaşım, bu alanda başarılı olmuş insanlarla görüşmeniz. Ya siz nasıl başarılı oldunuz, nasıl bu sınavı kazandın, nasıl derece yaptın gibi bu alanda başarılı olanları muhakkak incelemenizi tavsiye ederim. Değerli arkadaşım. Netlerinizi artırmak çok kolay. Neden netim artmıyor? Artmıyor tabii, çalışmıyorsun, yatıyorsun, denemeden kaçıyorsun, soru sormuyorsun. Neden artmıyor? Artmaz tabii. Bununla ilgili videom olacak. Daha bir sürü videolarımız da olacaktır arkadaşlar. Beni takip etmeye devam edin. Beğendiyseniz beğeni butonuna ve yorum yazmayı unutmayın. Tavsiye edin. Daha çok insana ulaşsın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.